Bu habere dikkat! Karim Benzema, Galatasaray ile sözleşme imzalayabilir. iki bin yirmi üçten beri Suudi Arabistan'da futbol oynayan Fransız yıldız, Avrupa'ya dönmeyi düşünüyor. Ve Türkiye, Benzema'nın tercih ettiği yer olabilir. Çünkü son saatlerde Fransız oyuncunun menajerinin onu Galatasaray ve Fenerbahçe'ye önerdiğine dair bilgiler ortaya çıktı. Galatasaray, Victor Osimhen'in ayrılması durumunda Benzema'ya yönelmeyi düşünüyor. Bu fikri pek sevmedim. Benzema bir fenomen ve bunu kimse inkar edemez. Ama artık otuz yedi yaşında. Bu yaşta bir forveti getirmemizin mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Sen benimle aynı fikirde misin?